Abi bu ne biliyor musun?
Yok bilmiyorum ya.
Deniz kabuğu gibi ama çözemedim.
Canlı mı? Canlı mı?
Onu da bilmiyorum. Böyle
Çok zor zor koparttın. Yapışmış mı?
evet.
Ne bu?
Deniz kabuğu abi galiba. Baksana. Bir de bak abi sonunu göstersene bir.
Kargı.
Canlı değil ama kabuk, deniz kabuğu. Ya deniz kabuğu değil mi abi? Bir de yapışmış abi ya. Bunu bilen varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Şu elimdekini bilen varsa
Ayakkabı da gitti.
yo- yoruma yazın.
<laughs>
Şu elimdeki kabuklar şu kamışın üstünde bakın böyle sıra sıra tutmuş. Kurt gibi abi baksana.
Bir dakika dur. Oo, canlı o ya.
Evet.
Hareket ediyor.
Bilen arkadaşlar yoruma yazsın.
Kopartma, kopartma bak onu nasıl.
Abi baksana baştan sona ya.
Aynen.
Bak abi bak.
Kendinize bakın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler. Sağ olun.
Karşıma gel. Ben buradan atlarım. Bence.
Atla bakalım nasıl atlayacaksın?
Bak ama düşersen
Düşersen ben ıslanırım. Sen ıslanmazsın.
bir deneyim mi?
Dene bakalım. Telef Tele Oraya bırak.
Telefonum. Hı.
Yere bırak. Atlayınca karşıya geçince
Ya bizi rezil etme. Belki düşerim. Atlayayım mı?
ha, bırak onu oraya. Atla.
Nereye?
Oraya bırak. Yere bırak. Buraya geçince tekrar onları almaya gidersin.
Ama abi çok uzun değil mi ya?
Bilmiyorum artık.
Ya bizi düşürdüğün hale bak ya. Bir video için ben buradan mı atlayacağım?
Ben video için sen çağırdın beni. Hadi çekiyoruz bakalım hatta.
Ben çağırmadım. Sen dedin atla.
Kayıt boşa gitmesin.
Ee?
üç iki bir.
Yok yemez.
Hadi. <laughs> Daha atlamadan düşecektin hadi. üç iki bir.
Abi nereden ama?
Koş. Yani ya Carlos gibi topun arkasına geçmiş gibi niye geri geri gidiyorsun ya?
Bir dakika cesaret.
Hadi atla gel.
Ya bak düşerim.
Koş koş çabuk, geç kaldık. Hop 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 hop. Ne nasıl koşuyorsun ya?
Sen şimdi bunu yayınlayacaksın mı?
Evet hadi koş.
Hayır, bunu kanala atma ha.
Tamam. Sen kanala düşme de ben kanala atarım.
Hayır, sen bunu yayınlama, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Değil.
Yayınlama o zaman. Ya düşersem?
Hadi çok fazla. Gel üç, iki, bir koş. Atlarsın ya, ne var orada ya?
Dur, dur o zaman atlayacağım. Dur.
Hadi bakalım.
Atlayayım mı? <laughs> Tamam, atladım.
Tamam şimdi git. Telefonla <laughs> cüzdanını al. <laughs>
Ya.
Hadi bakalım. <laughs> Telefon cüzdan orada. Hadi üç, iki, bir. Ya. <laughs> Girdin artık, tamam.
Ya çok kötüsün ya. Hala çekiyor. Hala mı çekiyor?
Bye, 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 bye. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni, yorumlar önemli.
Ya bir şey merak ettim de. Dürbünün şeyi var mı? Yani limanı limanı gösterebiliyor musun?
Gösteriyorum evet.
Tamam. Ben şeyi merak ettim. Gerçekten yakın gösteriyor mu, göstermiyor mu?
Bak, bak bakalım.
Bak. Evet. Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Gerçekten yakın gösteriyor ha. Sen de bakmak ister misin?
Bakarım şimdi.
Bunun amacı ne abi burada? Tepede?
Ya işte yakından görmek, denizi görmek, şu karşıdaki adaya bakmak, Fener'deki martıları görmek, havada uçan kuşu yakalayabiliyorsa onu görmek.
Ya se Tamam.
Herhalde öyle.
Ama güzel gösteriyor ha. Ben sevdim bunu. Ara sıra gerek abi şundan. Bakalım.
Bakayım.
Bir bak abi. Şey, kamera içine tutsan ne olur acaba?
Olmuyor.
Peki şurada para olayı var abi. Bu ne?
Para kalmış orada.
Tam para mı atıyoruz?
He, para atıyor.
Para atınca daha mı net gösteriyor? <laughs> He?
Demek ki bu artık kendi kendine çalışıyor.
Ama bak şurada para var ya. Abi para var burada.
Evet.
Onu atınca gece görüşü mü oluyor?
Olabilir mi?
Bilmiyorum ki.
Yok bence değildir.
Para ne alaka? Bak burada para atılıyor ama bak para görünüyor.
Yok.
Hmm.
Güzel mi? Nereye bakıyorsun şimdi sen?
Yani burada bu şeye şu kaçak göndermiştik ya.
İtalyan bakıyorsun.
Bizim gemi açıkta bekliyordu. Adamlar gemiye binmiş mi binmemiş mi onu kontrol ediyorum. Ya neyi kontrol ediyorum işte, görmüyor musun abi? Sahile bakıyorum.
Bak bakalım.
Ben ne oynayacağımı unuttum da. <laughs> Başladım mı?
Sen, sen dedin ya, hadi devam et.
Arsa satışı mıydı?
Sen biliyorsun. Her şey sende.
Tamam o zaman bir başa alalım ya.
Tamam.
Unuttum ya.
Aldım.
Tamam. <laughs> Dur abi dur, daha başlamadım.
Aldım dedim ya.
Tamam o zaman sen sağ tarafa geçmen lazım.
Tamam.
Tamam. Baştan alalım.
Tamam. Ha, ayarlarım ben. Ba- basayım mı?
Dur bir dakika.
Basayım mı diyorum işte.
Hala kayıttaymışsın.
Ha ben pardon. Ben ben de şimdi iyi ki öyle dedim çünkü ben de bassam duracaktı o zaman yani.
Tamam hadi.
<laughs> Bastım silerim.
Alo. Abi bana güven. Abi Acun abiye bile verdik bu arsadan. Denize sıfır ya. Nesli var abi. Yan tarafa hemen Nesli'ye parselledik. Onun yan tarafı da Acun abinin. Abi bana güven. Aynı fotoğraftaki gibi. Tamam abim benim. İban atayım mı? Hemen gönderiyorum abim benim.
Osman ne oldu ya?
Abi ne olacak ya? Dün arsa sattık ya burada.
He.
Denize sıfır.
Hı hı.
Adama bir milyona vermiştik.
Şurayı.
Evet, adama bir milyona vermiştik.
Evet.
Biraz önce müşteri iki milyon istiyor. iki milyona müşteri var. Burayı <laughs> kes olmadı dur.
<laughs> Ne olmadı ya?
<laughs>
Olmuştu işte.
Arsa videosu olmadı. Kes abi burayı kes.
Mekan, tamam me mekan da güzelmiş. Kesiyorum.
Kes. He abi burada ben işte böyle abi.
Tamam mı? Osman moralin bozuk gördüm seni.
Abi bozuk tabii ya.
Hayırdır?
Dün arsa sattık ya abi burada.
He. Hangi arsayı? Şuradakini mi?
He şuradaki arsayı sattık abi. Bugün de bir müşteri çıktı, iki katını veriyor. Acaba diyorum arsayı geri mi alsak ya?
Ka- olur. Yani adamla konuş istersen önce.
E, İBAN'a para attı abi, ne yapacağız?
Osman ne yapıyorsun ya?
Şşş, vekil arıyor. Efendim vekilim. Nasıl olsun efendim? İyi akşamlar. Sağ olun, size de iyi akşamlar. Sağ olun efendim. Başkanım nasıl, iyi mi? Çok selam söyleyin. Tamam vekilim, tamam. O iş bende, rahat olun.